Aynalar temelde görevi aynen mengenelerde olduğu gibi iş parçalarını sıkı bir şekilde sabitleyerek parça üzerinde istediğimiz talaş imalat operasyonlarını gerçekleştirebilmemize olanak sağlamaktadır. Aynalar dairesel veya daireselliğe yakın olan düzgün altıgen gibi geometrileri sıkabilmektedir ve küp gibi prizmatik geometrileri sıkamamaktadırlar. Aynalar iki veya daha fazla, en yaygın olarak üç veya dört adet sıkma ayakları bulunmaktadır. Ve bu sıkma ayaklarının ayna merkezlerine uzaklıkları eşit mesafede olmalıdır. Çünkü iş parçasını sıkma ayakları sıkarak sabitlediğinden ayna ile eş merkezli olarak iş parçasına bağlanmış olması gerekmektedir. Eğer sıkılmış ve sabitlenmiş iş parçası ayna ile eş merkezli olmazsa parça X, Y sıfırı olarak ayna merkezi alınmışsa hatalı üretime veya iş kazalarına sebep olacaktır. Aynalar silindirik parçalar üzerinde kaldıracağımız talaşlarda parçanın hareket etmemesi için sıkma işlemini yapmış olduğumuz bağlama aparatlarıdır. Bu aynalar pabuçlar yardımıyla tablaya sabitlenebilir. Bunlar üç ayaklı veya dört ayaklı aynalarda olabilirler. Bizim videomuzda kullanmış olduğumuz aynamız dört ayaklı aynadır. Ama genelde çoğunluklu olarak üç ayaklı aynalar kullanılabilmektedir. Aynaların sökülmesi hemen burada bir tane e, anahtarımızın girebileceği bir delik var. Oraya anahtarımızı söküyoruz. İş parçamızı gevşettikten sonra iş parçamızı buradan alıyoruz. Daha sonra iş parçamızı bağlayacağımız zaman aynanın ayaklarını oturtturuyoruz ve iş parçamızı bu kol yardımıyla, anahtar yardımıyla sabitleme işlemini yapıyoruz. Parçamız üzerinden talaş kaldırılacağı zaman hareket etmesini engellemiş oluyoruz. Aynalar silindirik parçaların bağlanabilmesi için kullanılır. Genellikle silindirik parçaların bağlanabilmesi için kullanılır.